Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Şahinek V20'nin kurulumunu ve kullanışını göstereceğim. İlk önce bu hile siberyazılar.com ve YouTube PointBlank Wallhack TR YouTube kanalı için hazırlanmıştır. İlk başta NoFix injektörümüze girelim. Buraya bildiğiniz gibi PointBlank yazıyoruz. Daha sonra DLL Path kısmına browse deyip hilemizi seçiyoruz, Şahinek V20 DLL. Daha sonra oyunumuza inject edip hile PointBlank simgesine basıp oyunumuzu başlatıyoruz. Ve bu hilemizin menüsü. Bunu bir aşağı alalım. Buradaki ölümsüzlük dışında hepsi çalışıyor yalnız, sanırsam daha doğrusu. Yalnız bıçakta ban yeme olasılığınız bayağı bir yüksek. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik daha doğrusu. Şimdi bir bıçak odasına girelim. Ve bıçakla wallhack'i göstereyim. Evet arkadaşlar, hilemizi başlatabiliriz. Bıçak ve wallhack'i göstereceğim ilk başta. Hilemizi F1 ve F2 tuşlarıyla çalıştırmalıyız. Evet, hilemiz çalıştı. F3'te de kapı kapanıyor hile. Bu da hilemizin wallhack.
Tam kafadan.
Evet, hilemiz göründüğü gibi çalışıyor. Video uzamasın. O yüzden şimdi uçma hilesine geçeceğim. Yani burada da görebilirsiniz zaten. Şimdi uçma hilesini göstereyim. Şimdi hilemizi aktif ettikten sonra şuraya gelelim. Space tuşuyla uçabiliyoruz. Evet, görüldüğü gibi çatıya çıktım. Map'i görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, uçma hilesi dahil bıçak ve diğer wallhack ve diğerleri çalışıyor. Ben video uzamasın diye burada noktalıyorum. Diğer başka hilelerle en kısa sürede karşınızda olacağım. İyi günler.